Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız.
Çaktırma.
Hem de savaş al savaş alanları yani Alternate Battleground'u oynayacağız. Bu oyun Undertale oyunu.
Evet.
Yanında da Atakan var.
Evet, Acıs oynuyorum. Tahmin ediyorsunuz. Benimle takım olmak istiyorsanız e, Atakan yazısından Acıs'tan e, hemen hemen yükleyin, benimle takım olun. Acil. F buraları burada.
Arkadaşlar şimdi Arkadaşlar şimdi Alternative Battleground Roblox bir oyunu. Arkada Sans'ın bir müziği var. Şimdi ben buradan Cross Char'a seçeceğim. Cross Char'a. Hı, Cross Char'a çok güzel bir karakterdir arkadaşlar bu. Şimdi bizim bir dummy bulmamız lazım. Whee!
Arkadaşlar e, siz cidden e, bu videoyu beğeniyorsanız e,
Arkadaşlar like atın lütfen, bakın. Eğer bu videoyu beğeniyorsanız like atın arkadaşlar.
evet.
Öyle boş geçmeyin. Bir de abone olursanız çok sevinirim. Kanalımı yüz abone yapmaya çalışıyorum.
Benimki ama benim YouTube kanalıma girmek istiyorsanız A'da
Kanka senin Yusuf kanalı yok ki.
var.
Nasıl lan? Arkadaşlar bu arada Atakan'a inanıyor musunuz bilmiyorum ama Adal benim abim diyor.
A
İnanıyor musunuz?
A'da A'da şeyini A'da işini yapın, A'da şeyini seyredebilirsiniz. YouTube kanal.
Adal.
Hemen de hemen de seyredin valla.
Heh, uçurdum. Uy. Lan bu beni uçurdu. Şimdi ben ona gösteririm uçurmak neymiş. Hop, bıçak vuruşu. Anam yanlışlıkla adama vurdum. Ah. Vur. Ben bu. Neyse şimdi. Bakıyoruz. Uy. Ah. Lan kaç kere uçurdun beni. Neyse başka bir tane bot bulalım arkadaşlar biz. Vaa! Başka bot var mı arkadaşlar burada? Ben göremiyorum. Lan sesler bozuluyor. Hı. Ah. Koşma hızımız bitti arkadaşlar. O yüzden yavaşladık. Hı. İleride boss, bosslar vardır arkadaşlar. Neyse yürüyerek gidelim.
Artık alttaki mavi şey de bu arada arkadaşlar bizim dash enerjimiz.
Evet, ben A'da. Evet.
Ha, şimdi koşuyoruz. Bu arada arkadaşlar bu şey reset çekince şey bunun kılıcı mor oluyor ve çok güçlü oluyor bu karakter. Şimdi etrafta bir bot yok yine. Koş. Arkadaşlar bir bot bulamıyoruz ya.
Bulamazsın. Heh.
Birkaç <laughs> bir dakika konuşmadım ya. Etrafta o kadar etrafa. Şu başlangıç yerine gitsek orada çok bot vardır arkadaşlar. Her başlangıç. Aha.
He arkadaşlar ben size sorayım. Benimle takım olabilirsiniz Acıs'ta, Abdullah takım olabilirsiniz.
Abi ben Acıs oynamıyorum. Acıs ne?
Bu. Bu oyun.
Ka Kanka oyunu biliyorum da ben. Dash. Blocking stamina.
Alo.
Vah! Aha orada başka bot gördüm arkadaşlar. Şuna gidelim. Başlangıçta başlangıçta vardır demiştim de burada Asgore var. <laughs> Asgore'a gibi kitlenelim. Işınlanalım.
Evet.
Asgore al bunu. Al bunu. Adamı havaya uçurduk. Al bunu. Hı. Yerden yere vuruyoruz Asgore'u arkadaşlar. Normal değil. Bıçaklar nerede? Burada. Elinde kanka. Oy. Oy. Işınlanalım. Işınlanmaya basalım. Şimdi bir de basalım. İlk birinci özel gücümüz. Oh. Oh. Ne güzel. Rahatladık. Hop ben X Event'im. Adamı da nereye uçurduysak yani.
Arkadaşlar size bir şey soracağım.
Uzaktan vuruş. Kanka tamam söyleme artık tamam. Şimdi arkadaşlar ölünceki formuna geçiyoruz.
Tamam.
Ölüyoruz. Ve ah evlat. Büyük bir hata yaptık. Kalbimiz çaraya dönüşüyor arkadaşlar. Bak şu kalpken şimdi en alttaki kalpken selamlar. Çara kalbi oldu. Hı. Şimdi arkadaşlar bu çok güçlü.
Hop hop. Vuruyoruz arkadaşlar buna böyle. Şimdi yanına ışınlanalım. Hop. Yere vurduk bunu. üç. dört çok güzel bir vuruş Atakan. Sana göstermiştim videodan önce. Of. Şimdi beş. beş bu arada bayıltıyor adamı. Bakın şimdi arkadaşlar. Askor'u bayıltıyoruz. iki. Şimdi ıh, uçurduk Askor'u. Hayal göz, gö gösteriyoruz ona. O sırada vuruyoruz arkadaşlar. Adam, adam mister Beast'i görüyor. Lord. Adam hayal gösterdik. Normal. Değil. Hop adamı duvara uçuracağız. üç. dört. Orayı uçurmayacaktık ya işte arkadaşlar, onu duvara yapıştıracağım. Ya. Ana şurada da duvar varmış arkadaşlar. Ben niye boşuna üzülüyorsam. Uç. Hı. Arkadaşlar bu arada neden sürekli özel güç kullanıyorum? Özel güçlerim çok güzel çünkü arkadaşlar. Uç. Uç özgürce aklıma Necati'nin şarkısı geldi arkadaşlar. Necati şey, hani şu Kral Şakir'deki Necati vardı ya. O geldi. Şimdi onu onun içinden geçtik. Videonun on dakika olmasına izin veremem. Daha nasıl sekiz dakika olabiliyor bu arada ya? Şimdi onu es etkisiz hale getireceğim. Ve ona bıçaklarımı göndereceğim. Bu arada arkadaşlar bu neden saldırmıyor diyorsanız bu bot arkadaşlar. Saldırmayan bir bot. Bunu şimdi. Şimdi bunu. Uç! Hı!
Ona yeniden hayal göstereceğim arkadaşlar. Yine Lord mu çıkacak? Yeniden vurdum arkadaşlar ona. Yine Lord geldi. Yeterince hızlı değildin. Askor. Lord. Şimdi ona süper sal. Lan şurada bir şey çıktı. Bir karakter çıktı orada. Kendimize biraz can basalım değil mi? Şimdi normal yapıyoruz. Vaa! Arkadaşlar videomuz burada bitti. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.